Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poco Simulator oynayacağız. Poco Simulator şöyle bir oyun. Bu üstüne bindiğim zıp zıp zıplama aletleriyle paraları toplayıp çemberlerden geçmeye çalışıyoruz. Ve yeni haritalara geçip güçlenip daha yükseğe zıplayıp yeni yerlere geçmeye çalışacağız. Şu an e, elli param elli elli coins'im var. Shop'tan burada Pro, Pro City'yi alabilirim. Ee, Power'dan da paramın hepsini harcadım ama ne yaptım bilmiyorum şu an. Daha mı yükseğe zıplıyorum? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar oyunu ilk defa oynadığım için pek bir şey bilmiyorum. O yüzden şimdilik böyle yapacağım. Ama güçlenmem gerekmiyor mu benim? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayanların evine gizlice gelip öldürüyorum. <laughs> Oh oh mis topla. Ama nasıl yapıyoruz ya? Buradan mı daha yükseğe zıplıyoruz acaba? Oo, bayağı zor oyun galiba ya. Ama olsun, benim için hiçbir şey zor değil. Aa. Aa. Ne oldu ya az önce? Çemberlerin içinden geçti. Niye bir daha yapamıyorum? Bir daha yapamıyorum. Ben buradan bir tane Pogo aleti alacağım. Shop'tan hemen. Buradan bir tane stick falan aldım. Daha yüksek zıplıyorum. Oo, çok iyi. Evet hadi. Buradan da şuradan da. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Çok rahat şu an yüz coin yapabilirim. Oh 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 mis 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 mis. Oh oh. yüz coin yaptım. Hatta yüz elliye kadar gidiyorum şu an. Shop'tan bir tane daha e, pogo alacağım. Alabilirsem. Alamıyormuşum. Fakirim. O zaman power'ımı, gücümü arttıracağım. Evet. Şimdi daha mı çok para gelecek? Galiba. Ne oldu anlamadım.
Oo! Lan o ne? O ne lan? Aha, mavi çemberlerin içinden geçiyorum. O zaman power'da zıplama gücümüzü arttırıyor. Oh. Oh, oh, oh. Bir tane daha pogo almak istiyorum. Oh, topla. Hadi bakalım. Topar, topla, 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 topla. Aha, iki yüz elli yaptım. iki yüz elli yaptım. iki yüz elli yaptım. Oh, yoldan şunları toplayayım da öyle. Şunu bir üç yüz yapmak istiyorum. Heh. üç yüz coin'im var. Buradan pogo almak istiyorum. Bir tane pogo aldım. Of! Çok yüksek zıplıyorum ha. Başka yere zıplayabiliyor muyum? Gene ortaya geçebiliyor muyum? Oh. Topla topla. Arkadaşlar harita biraz küçükmüş ya. Daha büyüğünü bekleyebilirdim. Daha büyüğü olabilirdi. Oh. Rabbit atabiliyor muyum? Rabbit nasıl oluyor? üç yüz coin'e bir rabbit atıla, atı, atabiliyorum. Konuşamadım. Pardon. Ben bir rabbit atsam şimdi ne olur? E ne oldu şimdi? Bir şey diyeceğim, daha çok para veriyor. Vallahi daha çok para veriyor. Öbür rabbit kaç istiyor? bin. Ee, bin coin yaptıktan sonra artık bayağı bir para verir herhalde. Yalnız var ya, çok fena para veriyor ha. Arkadaşlar bu arada e, aşağıda kaç metre zıpladığımızı gösteriyor. Mesela en fazla yirmi, yirmi metre, yirmi bir metre falan zıplayabiliyorum. Hala trambolin şeyim aynı mı? Abo. Keşke sıfırlanmasaydı. Oh, zıpla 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 zıpla. Ben benim gidip marketten şimdi shop şeyden power'dan gücümü yükseltsem mavi dairelerden kaç para verir bana?
Aa, burada paramı istediği harcayabiliyorum. Bütün hepsini harcadım şu an. Of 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 of. yirmi iki veriyor. Ya ben bir şey deneyeceğim ama olur mu ki? Ben buradan üst yukarı tarafa çıksam. Çıktım. Çıktım. Oyunun hilesini buldum. <laughs> Buradaki daireler kaç para veriyor? kırk veriyor. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Oynarsanız çabuk hemen buraya gelin. Oh, toparla topla topla topla. Çok iyi. Aa, istediğim zaman buradan power'ımızı falan yükseltebiliyormuşuz. Shop. Aa, tamam. Ay, niye para vermiyor buradan geçerken? Ha, içinden geçmiyormuşum. Heh. Oh, topla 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 topla. Öbür haritaya geçebiliyor muyum? Öbür harita bir şey görmediniz. Hiçbir şey yok orada. Evet, hemen buradan e, Pogo'mu değiştirmek istiyorum. Değiştirebilirsem. Power'ımı yükselteceğim ya. İkisi aynı şey oluyor galiba. Of. Daha mı yüksek zıplıyorum? Evet, daha yüksek zıplıyorum. Bayağı yüksek zıplıyorum hem de. Ya buraya rahatlıkla çıkar mıyım? Çıkabilirim. Çıkarım galiba. Çıktım. Vallahi çıktım. Oha, yüz verdi. Vallahi yüz verdi. Ben burada kasılırım. Oh, zıpla zıpla zıpla. Vallahi oyunun bug'ını buldum. Gelmek isteyen gelirse burada kasılır vallahi. Arkadaşlar bu arada öbür haritanın nerede olduğunu görmek istiyorsanız yani nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şu don en tepesinde nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çok zor. Of, çok şey. Ben buradan kendi gücümü biraz arttırmak istiyorum ya. Ee, yükselteyim. Ohan, vallahi çok rahat zıplıyorum. Bütün bütün dairelerin, bütün mavi dairelerin yanına geleceğim, zıplayacağım. Ve bir tane rabbit atmak istiyorum. Ah, zıpladım.
Arkadaşlar ben bir geri takayım. Şimdi nasıl? Bu ne? Ha? Dolandırıldık. Bu ne? Neyse burada biraz daha kasılayım. Ne olur ki? Şey yirmi bir mi veriyor lan? Ben yine bir daha power'ımı yükselteceğim. Ve da aşırı yüksek zıplıyorum. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar on K olduğumuzda yüzümü gösteriyorum. O yüzden abone olun. Lütfen abone olun. on K'da yüzümü gösteriyorum. on bin abonede yüzümü gösteriyorum. Abone olun. Çok iyi oyun ha. Gücümü bir daha yükselteceğim. O maşallah, nazar değmesin. İnşallah. Ben o dairelerin üstünde zıplamaya gidiyorum. Çok rahatım. Şu köşedekinde bir tane yüz otuz üç, yüz elli üç verdi. Aha. Ben Pogo alacağım bir tane ya. Pogo almak istiyorum. Ben bir tane Pogo alıyorum. Ben bir tane Pogo alacağım. Aldım. Zıplıyorum, zıpladım. Of. Bir daha zıpladım. Oy. üç yüz mü o? Kaç veriyor göremiyorum. Vallahi göremiyorum. üç yüz veriyor. Sıradaki Pogo ne kadar istiyor? beş bin, yirmi beş bin, yüz bin. En sonuncusu on milyon. Altın Pogo'ymuş. Alırız, sıkıntı yok. Ve çok güzel kasılıyor ha. Ben yine rabbit atacağım. Attım. seksen dört veriyor. Oyun kastı, oyun kastı. Ben hemen bir tane gücümü yükselteceğim. Oyun niye bu kadar kasıyor?
Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Oo, Pogo'ya bak. Çok güzel ha. Arkadaşlar böyle Billy, Billy bir karakterim var. Gördünüz mü? Öbür videoda bu karakterimi görememiştiniz. Ben Billy oldum. Bacaklarım sopanın içine girmiş. Bu ne? Heh, artık zıplayabilirim. O iki yüz vere vere gidiyoruz valla. Ee, biraz daha power'ımı yükselteceğim. Şimdi uçuyorum uçuyorum. dört yüz sekiz veriyor en büyük daireden. Ee, arkadaşlar ben bir şey beş bine kadar kasayım. Pes nedir? Ha. Böyle mi? Robux'um olmadığı için alamıyorum. Olsaydı alacaktım. Allah alacaktım. Oyun çok güzel ha. Oyunu inşallah güncelleme falan getirirler de oynarız. Arkadaşlar oyunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız çekerim valla. Tabii like atıp abone olursanız yani. Siz de bir şey yapacaksınız. Biz boş durmayacağız. Oh maşallah. Ben buradan bir tane pogo alacağım. Bon pogo. Zıp Zıplıyorum arkadaşlar. Zıplayacağım. Zıplıyorum. Bekleyin. Bir dakika. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Zıpladım. Woohoo! Çok güzel. İyi. Bayağı iyi. Biraz zıplayacağım. Ben böyle iyi kasılırım ha. Arkadaşlar e, ben bir paramı yirmi beş bine kadar kasıp geliyorum. Ben bir paramı yirmi beş bin yapıp geleyim.